Arkadaşlarımıza selam, ben Ferited. Ben Tarık arkadaşlar. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz Ferited ailesi? Bugün Tarık kankamla beraber Ferited ailesi renkli saklambaç oynuyoruz arkadaşlar. Renklere saklanacağız, hadi bakalım başlayalım. Ee, kanka renklere dönüşeceğiz. Evet arkadaşlar, renk olacağız bildiğiniz Ferited ailesi. Aa, kalp haritası geldi. Tarık arkadaşlar var ya, bu Tarık bu oyunu keşke söyledi bana ve bu oyun çok eğlenceli. Evet, çok eğlenceli. Bakalım abi kim olacak arkadaşlar? Kim abi arayıcı olacak, çok merak ediyorum. Bence arayıcı ben olurum abi. Arayıcı ben olurum arkadaşlar. Ben olmak istiyorum. Ee, ben olmak istiyorum. Hayır, ben olmak istiyorum. Of ya, Unifriend diye birisi oldu. Neyse arkadaşlar, amacımız çıkan renklere mesela kızıl diyor arkadaşlar. Kızıl dediğinde kırmızı blokta durmanız lazım abi. Kırmızı blokta durduğunuz zaman görünmez oluyorsunuz. Ama farklı bir renkte durursanız açık oluyorsunuz ve arayıcı arkadaşlar sizin işinizi bitiriyor. O yüzden Ferited ailesi tam e, belirlenen renkte durmanız lazım. Mesela mavi dediyse mavide duracaksınız. Kırmızı dediyse kırmızı duracaksınız. Olay tamamen budur arkadaşlar. Değil mi Tarık? Evet, Gazi budur. Evet arkadaşlar, gerçekten de bütün olay budur Ferited ailesi. <laughs> Hadi bakalım abi. Şimdi ne yapalım abi, ne yapalım? Yeşil renge gidelim. <laughs> Yeşil renkteyiz arkadaşlar. Şimdi mavi renkte durmayacaklar bak. Allah! Olamaz. Geldi. Baba içimizde bekliyor, gördün mü? Evet, ay hile yapıyor. Evet abi, gerçekten de hile yapıyor Ferited ailesi. Şimdi yeşil renkte bitti. Hadi bakalım hangi renk? Aa, siyah geldi bu sefer. Siyah geldi. Koş koş, tamam abi, siyahtayız arkadaşlar. Süperiz abi, harikayız arkadaşlar. Gerçekten süperiz abi. Fatih İstanbul'u fethettiği yaştayız. Hadi bakalım, siyah renklisin değil mi Tarık? Evet, dokunuyorum. Evet, dokunmanız yeter bu arada. İlla üzerine durmanıza gerek yok. Hadi bakalım abi, şimdi ne diyor? Mavi diyor. Hemen hemen mavi geçelim. Olamaz arkadaşlar. Oh, yakalıyor arkadaşlar. Tarık gördün mü nasıl yakalıyor kanka? Nasıl zıplıyor? Evet kanka, gördüm. Evet arkadaşlar, gerçekten çok korkunç. Bu arada kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Şu kanalımıza lütfen abone olun ve bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın diyorum. Evet, beyaz renkliyiz canım ailem. Hadi bakalım, beyaz renkliyiz arkadaşlar. Bu işi başaracağız. Hadi bakalım Tarık, bu işi başaracağız. Evet kanka, başaracağız. Evet <laughs> abi, hadi bakalım Ferited ailesi. Oğlum var ya, biz kesin kazanacağız Kanzi ya. Kesin kazandık var ya. bir dakika elli saniye biz kesin dayanırız bak. Kimse dayanamadı ama biz dayanacağız kardeşime. Aa! Oğlum olamaz, yakınımızda. Ee, öldürecek bizi. Evet, bizi bekliyor bak. Oh, gidiyor arkadaşlar. Of arkadaşlar ya, Tarık dayanır mıyız sence Kanzi? Evet dayanırız Kanzi, merak etme. Tamam, inşallah dayanırız Kanzi ya. Aa, olamaz, geliyor. Geliyor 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 Allah. Oh, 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 tamam abi. Oh. Arkadaşlar gördünüz mü, az kalsın yakalıyordu. Böyle renklerden renklere gizli gizli saklambaçlar yapacağız canım ailem. İnşallah biz kazanacağız oğlum ya. İnşallah biz kazanacağız. Ee, kazanırsın. Allah beyaz. Oh tamam, beyazı durdum. Süperiz süperiz. Harikayız arkadaşlar. Bunu unutmayın hiçbir zaman. Harikayız, mükemmeliz, süperiz abi. Şu anda çok iyi gidiyoruz. Hadi bakalım abi. iki dakikamız var. Hatta bir dakika kalmış. Bir dakika kalmış arkadaşlar. Bir dakikamız kalmış canım ailem. Ee, başarırız hadi. Allah, siyah diyor, siyah diyor. Hemen arkadaşlar siyah yapalım. Hemen siyah atlayalım. Süperiz arkadaşlar, tamamdır. Hadi bir dakika. Allah, oynuyorum biraz. Aa, Tarık Tarık ne yapıyorsun oğlum? Tarık oynama kanka. Dikkatli ol kanka. üç, iki, bir. Allah, koş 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 koş. Hangi renk, hangi renk? Aa, mavi renk, mavi renk. Aa, yakalandım. Of ya. Yakalandım arkadaşlar. Tarık sen yakalandın mı Kanzi? Aa, yakalanmadım. Oo, altmış dokuz Robux'u tekrar doğabiliyormuşuz. Neyse. Oha, Tarık yakalanmadı. Helal olsun Tarık, iyi gidiyorsun. Oha Tarık bakın arkadaşlar mavi renkte. Ee, ben kazanacağım. Hadi bakalım, inşallah kazanırsın. İnşallah kazanırsın abi. Şimdi ne yapacağız abi, ne yapacağız? Tarık'ı izliyoruz tabii ki de. Tarık'ı izlemek dışında yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Tarık'ı izleyeceğiz canım ailem. Tarık bakalım ne yapıyormuş abi. Kızıl da şu anda aa, Tarık'ın gözünden izleyebiliyoruz. Evet Kanzi kazanacağım. Hadi bakalım kazanacakmış Kanzim benim. Canım Kanzim. Oha şansa bak Tarık. Direkt mavi renk geldi. Önünde de mavi renk vardı. Hiç yerinden bile kıpırdamasına gerek kalmadı. Çok şanslısın birader. Evet çok şanslıyım. Evet arkadaşlar gerçekten aşırı şanslı. Evet beş saniye kaldı Tarık. beş saniye daha dayanırsan. Hadi üç, iki, bir. Oo şansa bak, yine kızıl geldi. Oğlum yerinden kıpırdamana bile gerek kalmadı. Neredeyse on beş saniye yerinden bile kıpırdamadım. Ben bu arada ikinci olmuşum. Neyse. Abi iyiyiz ya Tarık, iyiyiz kanka. Moral bozmaya gerek yok. Evet kanka iyiyiz iyiyiz. Evet arkadaşlar gerçekten moral bozmaya gerek yok. on saniye sonra yine oyun başlıyor. yedi, altı, beş. Aha Tarık'ın arkadaşlar kocaman silüeti var orada, bakın dans ediyor. üç, iki, bir ve başladık arkadaşlar. Merdiven, piramit mi, ahtapot mu? Hmm, piramit olabilir, merdiven olabilir. Ben merdiveni seçtim arkadaşlar. Merdivenler haritası daha iyi gibi benim canım güzel biricik kozmik ailem benim. Merdivenler haritası daha iyi gibi arkadaşlar. Ben merdivenler... Aha ahtapot haritası geldi. Oğlum inşallah ben seçilirim. İnşallah arayıcı ben olurum. Ee, İnşallah ben olurum. Hayır inşallah ben olurum arkadaşlar. Öyle deme Tarık. Öyle deme, ben olmak istiyorum kardeşim. Lütfen öyle deme, ben öyle olmak istiyorum. Hadi. Hadi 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 ben olacağım. Ben olacağım. Ben olacağım. Tarık olmasın, ben olacağım. Hadi. Ee, ben olacağım. Hayır. Melek diye birisi oldu ya. Abi neyse yeşil renkteyiz şimdi. Sıkıntı yok, moral bozmaya gerek yok arkadaşlar. Yeşil renkte saklanacağız. Hemen yeşil renge geçelim Kanzi. Ve saklanalım Kanzi. Evet Kanzi saklanalım. Evet arkadaşlar. Aha Tarık nereye saklandın oğlum öyle? Neyse arkadaşlar. Evet it serbest bırakıldı. İt diye birisi serbest bırakılmış abi. Daha geçelim hemen şöyle. Hadi bakalım arkadaşlar, biz kazanacağız. Kazanıyoruz. Evet arkadaşlar kazanıyoruz. Evet arkadaşlar kazanacağız. Hadi bakalım üç dakikada dayanırsak, melek bizi yakalayamazsa harikayız arkadaşlar. Süperiz abi. Ama bizi yakalayamamız lazım abi. Bizi yakalayamaz inşallah. Allah sarı renkteyiz, tamam. Allah melek A F K bu arada. Tarık gördün mü melek af kardeşim, gördün mü? Evet, evet zıplıyor. Evet abi yerinde zıplıyor da yerinde duruyor direkt abi. Direkt yerinde duruyor melek. Afk arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar direkt afk yani. Beyaza geçelim, beyaza geçelim, beyaza geçelim. Tamam hop beyazdayız arkadaşlar. iki dakika otuz saniye. iki dakika otuz saniye, otuz beş saniye, otuz dört, otuz üç, otuz iki, otuz bir, otuz, yirmi dokuz. Hadi bakalım abi. yirmi sekiz süperiz arkadaşlar. Beyaz renkteyiz. Harikayız abi hadi. Allah yeşil renk diyor. Yeşil renk diyor. Tarık yakalandı mı? Aa Tarık yakalanmış. Tarık sen nasıl yakalandın oğlum? He, yakalandım Evet arkadaşlar, Tarık yakalanmış ya. <laughs> Oğlum nasıl yakalanma beceriyorsun ya? Dünyanın en kolay oyunu arkadaşlar. Sizce bu o kadar kolay bir oyun değil mi? Bu arada bence gayet kolay bir oyun arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz? Bence yorumlarda fikirlerinizi yazın. Yani dünyanın en basit saklambaç oyunlarından bir tanesi. Baya kolay bir saklambaç oyunu aslında bu, değil mi Tarık? Evet, saklambaç, saklambaç değil, saklambaç. Aa evet, pardon, evet saklambaç dedim arkadaşlar. <laughs> Harbiden saklambaç dedim, kusura bakmayın. Yani saklambaç oyunlarından biri en iyi tabii ki de. Ama e, e, saklambaç da olabilir aslında. Saklambaç da doğru bir kelime Tarık. Ee, öyle bir şey yok kanka. <laughs> Ben tabii şaka yapıyorum Tarık ya. Tabii saklambaç kardeşim. Doğrusu biliyorum ama saklambaç, saklambaç demek daha kolay. Daha güzel. Daha eğlenceli. Daha süper. Ee, öyle öyle öyle. <laughs> Neyse arkadaşlar, şimdi beyaz renkteyiz abi. Hadi bakalım Ferited ailesi. Ya biz bu işi biliyoruz Tarık ya. Biz bu işi biliyoruz kardeşim. Biz bu işi başaracağız. Evet, başaracağız. Evet arkadaşlar, kazanacağız. Hadi bakalım Ferited ailesi ya. Biz bu işi yapacağız abi. Şimdi kızıl renkteyiz, kırmızı renkteyiz. Harikayız arkadaşlar. Mükemmeliz. bir dakika on beş saniye kaldı. Bu oyunun birincisi ben olacağım. Ben olacağım. Ben olacağım. Ben olacağım abi. Bunu da peşinden söylüyorum. Tarık beni izliyor mu Kanzi? Hı, izlemiyorum. Hı? Nasıl izlemiyorsun lan? Neden izlemiyorsun oğlum beni? Ben seni ne güzel izliyordum kardeşim ya. Aha ne oluyor ya? Melek oyundan çıktı herhalde. Evet arkadaşlar, Melek oyundan çıktı görmüş olduğunuz gibi. Ve evet, herkes eşit derecede hayatta kalmış. <laughs> Bu arada hayranımız çıktı. Adamın adı Ben İnsan Değilim. Ona da selamlar arkadaşlar. Hayranlarımıza selamlar arkadaşlar. Ana şuna bakın. Dans ediyor arkadaşlar. Silüetim süpermiş be. Harika arkadaşlar. Gerçekten bakın abi. Kocaman Ferited dans ediyor. <laughs> Nasıl dans ediyorum arkadaşlar? Efsane dans ediyorum. Böyle bacağımı havada birbirine sürtüyorum. Birbirine vuruyorum ve dans ediyorum abi. Neyse, ahtapot haritası varmış. Ahtapot haritasını oynayabiliriz. Merdivenler de olabilir ama ahtapot haritası aa, birinci oldu. Kazandı arkadaşlar. Ahtapot haritası kazandı. Evet, bir ahtapot haritasını oynayacağız canım ailem benim. Hadi bakalım. Arayıcı ben olacağım ya. yüzde on şansım var ya. Ben olurum oğlum ya. Hı, olamazsın. Olurum olurum, merak etme. Aracı ben olacağım arkadaşlar. Ya ben bu işi biliyorum abi. Yani aracı şansımızı bu arada arttırabiliyormuşuz canım ailem. Aracı şansımız da arttı ama hiç gerek yok arkadaşlar. Zaten ben olacağım. yüzde on şansım var. Ana ben olmadım. Allah Allah. Kafayı yiyeceğim abi. yüzde on şansla nasıl olamıyorum ya? yüzde on şansım var neredeyse. Neyse Ferited ailesi. Şimdi sarı renkte duruyoruz abi. Sarı renkte duralım. Tarık sen de sarı renkte dur Kanzi. Eee, duruyorum Kanzi. İyi abi, süpersin. Hadi bakalım. Aha, it serbest bırakıldı. <gasps> Hadi siyah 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 siyah. Hadi aa, siyah renkteyiz. Allah. Oh, bu arada arkadaşlar hayranımız da yanımda. Merhaba hayranım.
Merhaba abi, hayranım abi.
Ha, sağ ol kardeşim. Aa, boş adam Tarık bulundu. <laughs> Oğlum ne şapşalsın, üç dakikada nasıl bulundun? Ya, bulundum, elim kaydı. <laughs> Harbiden şapşalsın Tarık ya. Sizce Tarık şapşal mı? Yorumlarda yazın arkadaşlar. Bence Tarık'ta bir yani doğal bir şapşallık var yani. Böyle ırsi bir şapşallık var yani. Anneden babadan oğuldan nesil herhalde Tarık ya. Böyle bir şapşallık olamaz ya. Şapşal mısın oğlum, nasıl? Aha ben de yakalandım. Ee, çok gülme komşuna, gel başına böyle bir söz var. Evet arkadaşlar, harbiden böyle bir söz varmış. Çok gülme komşuna, harbiden gelir başına kanka ya.
Vallahi başımıza arkadaşlar. Yani demek ki neymiş? Çok gülen çok ağlar sözü bir gerçekmiş kardeşim. Çok gülen çok ağlıyormuş oğlum. Evet ağlıyor kanka. Evet abi ağlıyormuş arkadaşlar. Çok gülmememiz lazım o zaman. <laughs> Keşke gülmeseydim arkadaşlar. Neyse bir daha gülmeyeceğim abi. Yani çok güldüm arkadaşlar ve ağladım yani. Çok gülen çok ağlar sözü gerçekmiş abi. Az önce kanıtlandı arkadaşlar bu söz. Oha yüzde on üç şansım var bu arada. yüzde on üç şansım var Tarık. Bu konuda ne düşünüyorsun? Benim <laughs> Tarık Türkçe konuşsana kardeşim. Benim de o kadar var. Ha o kadar mı var? Süper. Oğlum gene gelmedi ya. Allah Allah. Ne yapmamız lazım arkadaşlar? Oyunun kurucusu mu olmamız lazım abi? Hey Allah'ım yarabbim ya. Ben mi aramak istiyorum? Bu arada yine aynı harita geldi. Benim canım güzel verici kozmik ailem benim. Canım ailem benim. Bakın yine aynı harita geldi. Ama sarı renkteyiz. Hadi bakalım Tarık. İnşallah bu sefer yakalanmazsın Kanzi. Hı, yakalanmayacağım. İnşallah yakalanmazsın. Koş beyaza. Koş beyaza. Hop tamamdır abi. Ya bence var biz bu oyunu kazanacağız bak. Bu oyun bizde. Bu oyun bizde. Ben bu kadar diyorum. Bu oyun bizde kardeşime. Hı, evet bizde. Bence bu oyunu kazandık. Evet arkadaşlar gerçekten kazandık abi ya. Biz bu oyunu yani hatim ettik arkadaşlar. Artık bu oyunun biz profesyonel oyuncusuyuz yani. Hatta Roblox'un genel olarak profesyonel oyuncusuyuz. Yani Roblox'ta böyle bir profesyonel bir müsabaka olsa birinci oluruz oğlum. Vallahi birinci oluruz ya. Ee, birinci oluruz, biz proyuz. Evet arkadaşlar biz proyuz. Bunu herkes bilsin ya. Bak Tarık sana selam veriyor. Aa, bak adam sana selam veriyor. Ee, <laughs> Tarık yine gülüşünü yaptı abi. <laughs> Neyse arkadaşlar. Şimdi yeşil renkteyiz canım ailem. Ee, Ferited gerçek mi diyor? Tabii de gerçek kardeşim. Niye gerçek olmuyorum ki yani? Ben şu an gerçeğim bak görmüş olduğun gibi. Oyunu gerçek bir şekilde oynuyorum arkadaşlar. Şu an yeşil renkteyiz. Acaba bulucu kim ya? <laughs> Hadi bakalım abi. Beyaz renkteyiz şimdi. Başka kim var? Abi buraya bu arada hiç bulucu gelmiyor ya. Bu bulucu nerede acaba? Adamın adı Naber Kınk adamı. Oh, geldi. Geldi abi vallahi bulucu geldi. Olamaz bulucu geldi. Olamaz, öldürecek bizi. Kaçın beyler. Vallahi kaçın. Yakalanacaksınız. Kaçın. Yakalanacaksınız, olamaz. Sarı rengi. Aha ben insan değilim bulundu. Ben insan değilim bulundu. İki kişi bulundu arkadaşlar, gördünüz mü? Adam hile yapıyor Tarık ya. Evet Gazi hile yapıyor. Evet arkadaşlar gerçekten hile yapıyor ya. Chatten ne yazıyorsun oğlum? Bulundun işte <laughs> yazmışsın Tarık ya. Niye öyle yazıyorsun kardeşim ya? Ee, bulundun işte dedim. <laughs> Hadi bakalım kardeşim. Şimdi kırmızı renkteyiz abi. Kızıl renkteyiz yani. Kalp simgesindeyiz. Tarık dur. Allah Allah olamaz. Zıplayınca da bu arada e, renkli şeyiniz gidiyor. Şöyle abi tam kırmızıda duracağız. Şimdi hangi renk hangi renk hangi renk? Aa mavi renk. Tamam mavi renk süper. Direkt yakında varmış. Bu arada bu oyunda abi en önemli olan şey, mesela siz kırmızıdasınız. Yeni bir renk belirlendiği zaman yeni rengin yakın olması çok önemli Kanzi. Evet Kanzi çok önemli. Evet arkadaşlar eğer yakında değilse vah halinize vah halinize yani, ah sana vah sana arada yazar bana. O şarkı biliyor musun? Ee, yakışıklı güvenlik. Evet arkadaşlar yakışıklı güvenlik şarkısı yani. Ah size vah size yani. Böyle yakında renk olması lazım. Yakında olursa sıkıntı yok. Bak aaa, giriyor takip ediyor beni ya. Bana fokuslandı. Bu Naber Kınk diye bir adam var ya, bana fokuslandı ya resmen. Fokuslandı. Aa, Tarık sen ne yapıyorsun? Of, yakalandım oğlum. Arkadaşlar Tarık sen ne yapıyorsun? Hı, adamla dalga geçiyorum. Dalga mı geçiyorsun? Şaka yapıyorsun oğlum. Şaka. Gerçekten şaka yapıyorsun Tarık. Bir saniye. Tarık harbiden adamla dalga geçiyor. <laughs> Etrafta zıp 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 diye. Tarık ne yapıyorsun oğlum? He, dalga geçiyorum. İyi yapıyorsun abi, baksanız arkadaşlar. Tarık şu anda hiçbir renkte beklemiyor. Ve resmen adamla dalga geçiyor arkadaşlar. Yani adamla dalga geçiyorsun kardeşim. Harika yapıyorsun ya, süper yapıyorsun. Evet kanka süper yapıyorum değil mi? Evet abi süpersin ya. Adamla çok fena dalga geçiyorsun arkadaşlar. Tarık şu anda adamı trollüyor. Trollololololololo, trollololol. Dalga geçiyor arkadaşlar Tarık ama bu dalga geçme fazla uzun sürmez. Dikkat et kardeşim, yani yakalanma. Çok dalga çok dalga geçen çok dalga geçilir diye bir söz vardır, bilir misin? Evet bilirim kanka. Evet abi çok dalga geçilen çok dalga geçilir, bilgin olsun. Yani çok dalga geçerken dikkatli ol kardeşim, dikkatli ol, tamam mı? Yani çok az dalga geç, yani aşırı fazla dalga geçme. Ee, bir dalga dalganın da bir eşiği var yani dalga geçmenin. O eşiği aşma kardeşim, çok dalga geçme, tamam mı? Evet tamam kanka. Hadi bakalım abicim. Yani adam seni yakalar bak, dikkat et, bir saniye kaldı. Helal olsun. Evet Tarık kazandı arkadaşlar. İyi Tarık, aferin sana, o kadar dalga geçtin ama kazandın. He, ben proyum oğlum. Oo, prosu ne? Demek ki prosu ne? Harikasın birader ya. Vallahi iyisin kardeşim, süpersin. Pro olmana çok sevindim gerçekten de. Evet, oyunun başlamasına on saniye kaldı ama biz videoyu bitirelim arkadaşlar. Sağ solda giden video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağ solda giden çıkan videoya lütfen tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok sevdiğim gerçeğini unutmayın arkadaşlar. Böyle bir gerçek var. Sizleri çok seviyorum ama ya. <laughs> Hadi bakalım abi, kanalımıza abone olmayı unutmayın abi. Kanalımıza abone olun ya. Şu Ferited Roblox kanalına lütfen abone olun abi ya. Abone olun arkadaşlar. Bildirimleri açmayı unutmayın abi. Kanalımıza abone olun artık ya. <laughs> Hadi bakalım abone olun. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.